Of, canım çok sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Aa, ışık.
Kapa onu. Kapa. La kapasana. La kapa kapa. Çabuk kapa onu. Niye açtın kapa?
Niye durduk baba?
Köy yoluna girdik. Buradan araba falan geçmez. Hadi gel sen kullan.
Gerçekten mi? Yaşasın.
Allah senin belanı versin, tamam mı? Sana araba veren kafama sokayım kafama. Oho, sen ne kadar büyümüşsün ya. Ben senin bebekliğini biliyorum, bebekliğini. Hey gidey. Kaça gidiyorsun şimdi sen?
Ben li...
Derslerin nasıl?
İ...
Bitti mi sınavların şimdi?
Bir...
Notların nasıl? Bizim oğlan hep yüz alıyor ha. Okulun ne zaman bitecek ya?
Okulu...
Kız arkadaşın var mı senin?
Kız arkadaşım...
Üniversitede ne okuyacaksın?
Enişte bayram harçlığı verecek misin?
Biz kalkalım artık.
Oo, sıcacık su. Ne iyi geldi var ya.
Aa! Soğuk, soğuk. Anne, anne, anne. Su soğudu, su soğudu. Anne.
Of. Birazdan yemek yiyeceğiz. Dolapta içecek yok. Hadi git markete de içecek al. Bana ne ya? Ben niye gidiyorum? Sen git. Yemeğin yanında su içmek istemiyorum. Hadi git. Gitmiyorum ya. Sen git. Allah Allah. Ama gidersen para üstü senin. Kabul. Bugün bayram. İnşallah çok para toplarım da istediğim şeyleri alabilirim. Acaba ne kadar para toplarım ki? Ee, babama yalvar yakar biraz ağlasam ondan iki yüz lira falan alırım. Dedem de iki yüz lira verse, amcalarımdan da yüzer lira alsam, babaannem, anneannem, dayım falan, ooo bayağı bir para toplarım. Sonra da A V M'ye gider, istediğim şeyi alırım. Oo, çok heyecanlandım ya. Lan yapmasana. Yapma yapma. Oğlum yapmasana. Hocam.
Söyle Fikri.
Tuvalete gidebilir miyim? Oh.
Teneffüste niye gitmedin oğlum? He? Aklın neredeydi? Arkadaşlar bakın şu tuvalet işinizi teneffüste halledin. Bir daha olmasın bak. Son kez gönderiyorum ha. Gidebilirsin şimdi.
Oğlum aşağı in, marketten geldim. Şu poşetleri taşımama yardım et.
Of tamam.
Oğlum niye hepsini alıyorsun? Ağır onlar, ağır.
Yok yok taşırım. Bir daha aşağı in çık ya istemiyorum.
Oğlum niye ekmeğin kenarlarını yemiyorsun?
Anne sevmiyorum ya.
Olmaz. Yiyeceksin onları da. Günah.
Ya anne ya. Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
Hı?
Hı.
Ne oldu?
Baba bundan alalım ne olur.
Oğlum bak aynısı beş yüz lira. Gel şunu alalım.
Ya baba ne aynısı? Bu MyPhone on yedi.
Ya aynısı işte aynısı. Hem daha ucuz.
Ya bana ne ya?
Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz.
Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana.
Neden?
Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim.
Of, iyi al.
Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo çok fena.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum.
Peki bunu takmazsan görebiliyor musun?
Bulanık görüyorum.
Anladım kanka. Hmm. Hı? Hmm, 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 hmm.
Ay aşkım, bir tane adam vurdun.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı? Evet, yeter artık. Sessiz ol. Bir de açın şu camları. Ne kokuyor burası böyle? Çok havasız içerisi. Aç camı. Yeter ama konuşmayın. Bitti tatil artık. Ben de isterdim tatil bitmesin ama sizin gibi sabahın köründe kalkıp geldim buraya. Hadi susun artık. Konuşmayın. Dersimize başlayacağız.
Baba ya çizgi film açar mısın biraz?
Ya ne çizgi filmi? Haber izliyoruz şurada. Git oyuncaklarınla oyna biraz. Aç ulan torunuma çizgi filmi. Başlarım haberine. Sonra izlersin sen. Aç çabuk. Sen de gel buraya torunum. Gel yanıma. <laughs> Ya bırak onlar senin tırnağın olamaz.
<laughs> Bak sen öyle mi?
Öyle tabii öyle.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Sizi uzun zamandan sonra ilk defa kavga etmeden gülerek konuştuğunuzu gördüm de. O yüzden şaşırdım. Hayda, telefonum nerede ya?
Bilmem.
Sen mi aldın?
Yok kanka.
Bak aldıysan söyle.
Ne alacağım ya? İstersen kalk arayalım.
Tamam. Burada yok. Koltuğun arasında da yok. Burada da yok. Koltuğun altında da yok. Nerede bu telefon ya?
Ehe.